Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk da Covid on dokuz aşısını yaptırdı efendim. Ee, öğretmenlerimizle ilgili sağlık kuruluşlarında aşıların yapılması başladı diyor. Aşı tedarik sürecine bağlı olarak Sağlık Bakanlığı'yla bu konuyla ilgili planlama yapıyoruz dedi. Görüntü var mı Sayın Ziya Selçuk'un aşısını yaptırma görüntüleri efendim? Evet, o görüntüyü de arka planda ekrana verirsek e, Alp. E, evet, Ziya Selçuk Covid on dokuz aşısını yaptırmış. E, öğretmenlere de başladı. Yüz yüze eğitim de başlayacak efendim. E, köy okullarımızda görevli öğretmenlerimizin aşılamasına başladık demiş Sayın Ziya Selçuk. Daha güvenli bir eğitim ortamı için birlikte gayret etmeye devam edeceğiz diyor Ziya Selçuk. Evet, yüz yüze eğitim başlıyor. Ee, Mart ayından itibaren. Ee, telafi programları da yapılacak. Sayın Bakan açıkladı. Öğrencilere e, bu kaybettiği zamanları geri aldırmak için telafi programları da hazırlıyoruz dedi. Ee, mesafe kurallarına ve tedbirlere uygun olarak eğitim vereceğiz dedi. Bakalım inşallah e, çocuklarımız da gençler de e, kaybettikleri zamanı çok hızlı geri alırlar efendim.